Sevda hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Bugün meme küçültme kaçıncı günün?
Tam bir hafta oldu.
<laughs> Bize sürecinden biraz bahseder misin?
Şöyle bir gece hastanede kaldım burada. Sonra taburcu oldum. Taburcu olmadan önce benim direnlerim vardı ama sanırım herkese de takılmamış diren. Benlik bir durumdu. Belki size olmayabilir. Ee, sonra o çıktıktan sonra böyle daha bir rahatladım. Ee, eve geçtim. Ee, sonra ilk gün böyle sadece yüzüstü yattığım için biraz e, tuhaf oldu benim için. Ee, sonrasında hep yani kendim yine yemek yedim, işlerimi yaptım, dışarı çıktım, geldim, gezdim. Sorun yok. Ee, bugün işte birinci hafta, özellikle dördüncü günden sonra sanki hiç olmamış gibiydim yani. Ee, evet, bir şişliğim oldu benim.
Hiç ameliyat olmamış gibiydi.
Ondan sonra o da inmeye başlayınca böyle sürekli baktım, böyle tam biraz şekillenmeye de başladı. Şimdi tam böyle istediğim gibi. <laughs>
Ee, bir haftadır artık yeni bir göğüstesin. Bu sende nasıl bir etki yarattı?
Evet.
Aynaya baktığında, göğüslerine baktığında ne hissediyorsun ve çevrenden neler duyuyorsun?
En basiti mesela buraya gelirken bunu giydim ama normalde hiç giyemezdim böyle bir şey. Ee, şu an rahat bir şekilde giyebiliyorum. Çünkü hani güzel duruyor. Estetik olarak da iyi durmuyordu. Artı çok büyük olduğu için de hani ben de rahatsız oluyordum çevreden. Ama şu an çok rahatım. Ee, çevremdeki insanlar da böyle daha bir kibarlaştığımı söylüyor bedenen. Hani zaten kilolu biriyim ben ama e, ekstra bunlar da küçülünce daha e, daha hoş bir görüntüye kavuştum bence.
Peki çevrendekiler ne söylüyor?
E, çevremdekiler de aynı şey. Sürekli iyi ki yaptırdığımız. Öncesinde biraz endişeleri vardı herkesin. İşte acaba yaptırmasan mı, sonra mı yaptırsan gibi. Yani ben ama emin ve kesin geldiğim için yani benlik bir şey yoktu. Ama onlar da sonrasında iyi ki yaptırmışsın dediler. Hatta şey, e, kuzenimle birlikte kalıyorum ben. E, o da şey söyledi, böyle sanki hiç e, ameliyat olmamış gibisin. Hani annem falan arıyor beni işte nasıl diye. Hiç olmamış gibi olduğumu söyledi herkes. Hiç ameliyatta gibi değilim. Öyle de hissetmiyorum kendimi. E, bu şekilde.
Peki ameliyat sonrası hiç desteğe ihtiyaç duydun mu?
Yok, hayır.
Hani yemek yapmak için, günlük yaşamını sürdürmek için.
Hayır, sadece bir eğilmeye biraz korktum kendim. Hani böyle bir, bir şey alırken falan. Ee, ama o da sanırım psikolojik bir durum. Bilmiyorum, dikişlerim olduğu için öyle hissettim. Ama aslında hiç problem olmadı. Yani üzerimi giyip çıkartırken hatta kendim de yıkayabildim. Hani hı hı.
Kendin yıkayabildin.
Alt tarafımı kendim böyle yıkadım. Biraz saçımı yıkarken yardım aldım. Çünkü su değdirmemem gerekiyordu buraya. Ee, sorun olmadı yani.
Peki bugüne kadar olmadığın için pişman mısın?
Yani şöyle aslında zamanım olsa yine olurdum da biraz kendimi hazır hissetmem gerekiyor. Hem bu pandemiden dolayı işte evdeydik. İşte hmm, Buraları.
Senin için müsait bir zamandı, doğru mu?
Evet. Evet, yani çok uygundu. Yani eğer şu an yaptırmasaydım zaten ileride biraz daha zor olacaktı. Hani bir yoğunluğa girecektim çünkü ben. Ama hazır şu anda işte okullar yok, biraz daha evdeyiz. Burası da zaten özellikle estetik üzerine bir hastane zaten. Her hastane ortamından da kimse çekinmesin yani. Çok temiz, güzel yani.
Peki genç bir kızsın. İleride süt kanallarıma zarar gelir gibi endişelerin oldu mu?
Hı hı.
Bu, bu süreçte Fatih Bey sana nasıl bir yol gösterdi?
Oldu. Şöyle, benim hep bu endişem vardı. Acaba süt kanallarımda sorun olur mu? İleride emzirmemde problem olur mu? Ya da e, hani yaptırdım ama şimdi ben kiloluyum ama ileride kilo verirsem bir sarkma o yaşar mıyım gibi düşünceler vardı. Ve bu ikisine takılmıştım sadece ben. Ama e, Fatih Hoca ile konuştuktan sonra süt kanallarımı koruyacağını söyledi. E, daha önceki yapmış olduğu iş, e, operasyonlarda da hastaları da aynı şeyi söylemiş. Yani süt kanallarının korunduğu operasyon sonrasında. Öncesinde bana da söyledi. E, sonra şu an yani hiç problem yaşamayacağım. Süt de verebilirim. Öyle.
Peki bu ameliyatı olmak isteyen fakat korkan kişilere ne söylemek istersin?
Yani şöyle, hiç korkmayın kesinlikle. Ee, yani zaten ameliyat olurken de yani gözünüzü kapatıp açıyorsunuz, bu kadar. Ee, sonrasında ağrı vesaire yaşayacak mısınız? Kesinlikle hayır. Çünkü e, bana bir gelen şunlar vardı. İşte daha önce ameliyat olan başka yerlerden. Aslında o yüzden buraya geldim. Ben normalde İstanbul'da değildim. Sırf hani burada ameliyat olmak için geldim buraya. Ee, çok ağrı çektiklerini, çok acı duyduklarını, hani hatta hastanedeyken bile yani bayağı ağladı, ağlayanlar olmuş yani çok acıdan. Ama benimle ameliyat sonrasında eve geçtikten sonra yani ağrı kesici de pek kullanmadım. Sadece antibiyotik kullandım. Ve hiç ağrım olmadı. Hiç ağrısızlığı, hiçbir şey olmadı.
Çok teşekkür ederiz Sevda.
Ayrıyeten e, bu ameliyat olduktan sonra eğer endişeniz varsa bu hareket etmek konusunda vesaire hiç sorun yok. Yani öncesi gibiyim yani. E, esnek bir şekilde hareket edebiliyorum. Çünkü dedim işlemlerimi kendim yapabiliyorum, eşya taşıyabiliyorum. E, günlük işlerimi de evde yapabiliyorum. Kendi bakım içinde, ev ortamı içinde. O yüzden hiç sorun yok. <laughs> Evet.
Zıplayabiliyor musun?
Ayrıca zaten aşçıyım ben ve hani mutfakta da sürekli hızlı hareket etmem gerekiyor. Sıcak bir ortam. Yani rahat, şu an çalışabilirim yani. Hani bir hafta sonrasında işe dönebilecek durumdayım bence.
Çok teşekkürler.